Hepinize merhaba arkadaşlar, Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Son SPK bülteninde 2 tane halka arz çıkmıştı ve de 5 tane de sermaye artırımı çıkmıştı. Şimdi bu videomuzda Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzını sizlerle inceliyor olacağız. Hemen aynı anda da kanalımızda Onur Yüksek Teknoloji'nin ayrıntılı inceleme videosu da kanalda olacak arkadaşlar. Bu videoyu izler izlemez diğer videoya da geçebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu halka arzımızda diğer halka arzlara göre değişik birkaç nokta var ve de neden tavan serisi olarak diğerlerinden daha fazla tavan gidebilirler, bunlardan bahsediyor olacağım. Şimdi farklılıklarımız neler ona bakalım. Son halka arzlarımızda özellikle yeni bir yatırımcıysanız arkadaşlar sizin için farklı iki tane halka arz bunlar. 23-24 Mayıs tarihlerinde talep toplayacak ve de saat 10.30'dan 13'e kadar talep gönderebiliyor olacaksınız arkadaşlar. Önceki halka arzlarımız seans boyu açıktı. Seans boyunca talep gönderebiliyordunuz. Ancak burada 10.30'dan 13'e kadar talep gönderebiliyorsunuz. Halka arz fiyatımız 28 TL. Toplamda 31.2 milyon lot satılacak. BIST kodumuz ÖZYSR olarak ve de pazar olarak da ana pazarda çıkacak arkadaşlar. Normalde yıldız pazarda çıkıyorduk. Bunların farkı ne? 1 milyarın altındaysak eğer burada bireysele tamamen eşit dağıtım yapılıyor arkadaşlar. Bireysele tamamen eşit dağıtım olduğunda da ne oluyor? Küçük yatırımcılar, yani halka arzdan alan yatırımcılar satmadığında tavan serisi devam ediyor bir süre daha. Yani bir yerde bloklanma olmadığı için birilerinin elinde değil tahta. Bu sebeple de halka arz serisi birkaç gün daha fazla gidebiliyor. 18.2 milyonu sermaye artırım şeklinde yapılırken geri kalan kısmı ortak satışı şeklinde yapılacak. Bu çok pozitif değil. Yüksek bir kısmı ortak satışı yapılıyor. Şimdi burada değişik bir cümle kurulmuş arkadaşlar. %30 işletme sermayesi olarak kullanılacak. Güzel. %30'u yatırım finansmanı ve makine teçhizatı alımları olarak kullanılacak. Burası da yatırım olarak düşünebiliriz. %40 kısmında finansman maliyetlerinin azaltılması. Şimdi finansman dediğimiz nedir? Bir para bulunuyor, şirkete sokuluyor ve de bunlarla işlem yapılıyor. Bunun adı finansmandır. İş yapmak için bulunan para, böyle düşünebilirsiniz. Finansman maliyeti dediğimiz şey nedir? Faizlerdir. Finansmanın maliyeti. Faizin azaltılması, faiz maliyetinin azaltılması olarak düşünürsek eğer borç ödeme, yani %40'ı borç ödeme olarak kullanılacak ama burada değişik bir cümle kullanılmış. Çok enteresan bir nokta bu da Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzında. Ve arkadaşlar bu halka arzımızda değişik bir diğer nokta da şu. Daha önceki halka arzlardan, daha önce bu şekilde bir halka arza katılmayan arkadaşlarımızın garipseyebileceği bir nokta. Borsada satış yöntemiyle satılacak. Bu da ne demek? Borsadan hisse satın alırmış gibi borsada hisse satın alma yerine ÖZYSR yazacaksınız ve de saat 10.30'dan 13'e kadar buradan satın alabileceksiniz. Yani halka arz menüsünden değil, normal hisse satın alırmış gibi satın alacaksınız. Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzında kişi başı ne kadar düşebilirmiş? Buna bakalım sizlerle. 2.1 milyon katılıma göre 15 lot yani 420 TL düşebilir. 4.9 milyon yani 5 milyon civarında katılım olursa da 6 lot yani 168 TL düşebilir arkadaşlar. Son halka arzlarımızın katılımcı sayılarına baktığımızda 2.1'lerde sadece Artemis var. Onun dışında 2.1'lere düşen yok ve zaten küçük bir halka arz olduğu için katılımcı sayısının da yüksek olacağını düşünüyorum ben. Yine de garanti olması için 13 lot 15 lot bandında belki 14 lot olarak başvurabilirsiniz arkadaşlar. Finansal tablolara baktığımızda güzel ve iç açıcı bir tablo bulunmamakta. Brüt kar ve hasılat anlamında halka açıklığımız %30, halka arz iskontomuz da %30'muş. Halka arz büyüklüğümüz ise 873 milyon TL. Birazdan bu halka arzımız ucuz mu pahalı mı, piyasadaki diğer şirketlerle kıyasladığımızda yatırım yapılabilir mi, bunlara bakıyor olacağız. T1 ve T2 uygun. Bu ne demek? 23-24 Mayıs tarihlerinde talep toplayacaktık. Eğer siz 22'sinde 23'ünde herhangi bir hisseyi sattığınızda direkt olarak bu hissenin halka arzına da katılabiliyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlama yok. Katılım endeksine uygun ve hisse alış sayfasından yapılacak. Başvuru yerlerimize bakalım. Bütün aracı kurumlar, Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili bütün aracı kurumlar bu halka arza katılabiliyor. Hakkında kısmına baktığımızda şirketin yaklaşık 80 milyon dolarlık geliriyle Türkiye'nin ikinci 500 sanayi kuruluşu içinde, yani ilk 1000 olmuyor mu aslında burası? Ben mi tam anlayamadım cümleyi? İlk 1000 sanayi kuruluşu oluyor. Birinci 500'de değilse ikinci 500 içerisindeyse ilk 1000'de olmuş oluyor. Yine buradan Avrupa, Orta Doğu ve Amerika'da yaklaşık 80 ülkeye yaptığı ihracatla ilk 1000 ihracatçı firma arasında yer aldığını söylüyor Özyaşar Tel. Peki gelin bakalım Özyaşar Tel ve Galvanizleme halka arzı ucuz mu, pahalı mı, yatırım yapılabilir mi? Sektöründeki diğer şirketlerle kıyaslayalım. FK'mız 16.29, piyasa değeri defter değeri oranımız 1.42. Burada sektör olarak imalat sektörüne de kayabiliriz, ana metal sektörüne de kayabiliriz. İki taraftan da kıyaslayalım hemen, piyasa değerine göre sıraladık. Piyasa değerimizin 2 milyar 890 milyon olduğunu görüyoruz. Hemen aşağılara inelim, 2.89 buralarda olacağız. Piyasa değeri defter değeri oranımızın rakiplerine göre uygun olduğunu görüyoruz. FK'mızın ise biraz pahalı olduğunu görüyoruz. İmalat sektörüne baktık hemen. Burası için de hemen hemen aynı yorum yapabiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranlarımıza göre uygun bir halka arz, FK'mıza göre ise normal bir halka arz olduğunu söyleyebiliriz. Bir yıl boyunca sermaye artırım yapılmayacağından da burada bahsedilmiş durumda. Telegram kanalımızda halka arzlar işleme başladıktan sonra tavanda bekleyen lotları sizlerle paylaşıyoruz. Tavanda bekleyen lotlar azaldığında da satışımızı gerçekleştirip halka arzlardan zarar etmeden çıkmış oluyoruz. Eğer siz de halka arzlardan para kazanmak için geliyorsanız ve para kaybetmek istemiyorsanız mutlaka t.me/parabiyolojisi Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Piyasadan da bu şekilde size para kazandıracak ya da farklı farklı kazançlar sağlayacak etkinlikleri paylaşıyoruz sizlerle. Yine arkadaşlar Bybit borsasının şöyle bir etkinliğini size göstermek istiyorum. Notcoin şu anda Bybit Launch Pool'unda %123 faiz veriyor arkadaşlar. Yani siz buraya dolar kilitliyorsunuz, USDT kilitliyorsunuz ve de Dolara %123 faiz alabiliyorsunuz 7 gün boyunca. Yine burada CTA isimli bir coin daha var. %53 faiz de buradan veriyor. Toplamda 2000 dolar 2000 dolar olacak şekilde 4000'e kadar kilitleyebiliyorsunuz ve de yarın %800'den Neon Launch Pool'u başlayacak. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bunun yanında bir de Airdrop avı diye bir özellik daha var arkadaşlar Bybit'te. Bybit gerçekten para saçmayı seven bir borsa diyebiliriz. Biraz aşağıya indiğinizde burada özellikle Venom'dan bahsetmek istiyorum. Ancak diğerlerinin hepsine katılabilirsiniz. Çünkü yapılması çok çok basit ve de şansımız çok yüksek. Güzel ödüller de kazanabiliyoruz. Venom %50 ihtimalle diyebilirim 15-20 dolar arasında bir hediye bize dağıtacak arkadaşlar. Yapılması gereken adımlar: açıklamalardaki referans linkinden üye oluyorsunuz. Sonra içeriye 100 dolardan fazla yatırım gerçekleştiriyorsunuz ve de 100 dolardan fazla bir kere Venom alım satımı gerçekleştiriyorsunuz. Adımlarınız çok basit. İlk 3 adım ise Twitter'da Bybit'i takip ediyorsunuz, Venom'u takip ediyorsunuz ve de buradaki gönderiyi alıntılıyorsunuz. Ardından 6. butona geldiğinizde burada alıntılama yaptığınız retweet linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya da ufak bir görev daha var. Bunu gerçekleştirmenizi istiyor. Buradaki siteye gidip şu görevlerden bir tanesini gerçekleştirmenizi istiyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bile yapmanız yeterli olacaktır. Sonra da buraya Venom adresinizi giriyorsunuz. Ardından yüksek ihtimalle buradan 100 tane Venom kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüksek ihtimalle dediğimde 50.000 kişiye bu ödül dağıtılacak ve de bu etkinliklere 100.000 kadar kişi katılıyor diyebilirim. %50 ihtimalle buradaki ödülü kazanabiliyorsunuz. Buradaki Venom görevini nasıl yapacağım, daha önce hiç yapmadım diyenler varsa arkadaşlar bizim katıl üyemiz olabilirsiniz. Para Biyolojisi YouTube kanalına geliyorsunuz ve de buradan katıl butonuna tıklıyorsunuz. Borsa ve borsa artı kripto üyeliklerimiz bulunmakta. Borsa üyeliğimiz 100 TL, borsa artı kripto üyeliğimiz aylık 300 TL arkadaşlar. Üye olduktan sonra size özel açılmış Telegram gruplarımıza katılabiliyorsunuz. Ona da buradan topluluk kısmına tıklayıp biraz aşağıya indiğinizde Kripto Mayıs grubu, Borsa Mayıs grubumuz bulunmakta. Bunlara istek gönderebiliyorsunuz ve hemen ardından normalde Udemy'de 1200 TL'ye sattığım iki tane eğitim setine ücretsiz olarak erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırdan borsa eğitim seti ve de teknik analiz eğitim setine buradan ulaşabiliyorsunuz. Ve hemen her akşam yarım saat bir saate yakın size özel canlı yayınlar açıyoruz. Bu canlı yayınlarda da bana elinizdeki hisseleri ya da istediğiniz her şeyi sorabiliyorsunuz. Sizinle de birebir ilgilenmiş oluyoruz. Yine arkadaşlar her ay başında hem Borsa İstanbul'da hem de Amerika borsasında ucuz kalmış hisseleri sizlerle paylaşıyoruz ve bunlardan alım satımlar gerçekleştiriyoruz. Örneğin geçen ay Borsa İstanbul %8 yükselirken bizim verdiğimiz hisseler %15-16 civarında yükselmişti. Bunun gibi istatistiklerle de devam ediyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve de Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.